Erzurum'da iki gazeteci Kuzeydoğu Anadolu Kalkınma Ajansı'nda sözlü ve fiziksel saldırıya uğradı. Valilik soruşturma açıldığını duyurdu, kentteki gazeteciler şiddeti siyah çelenkle protesto etti. Erzurum basını şiddet haberiyle sarsıldı. Kentte hizmet veren Pusula gazetesinin genel yayın koordinatörü Sevda Güneş İncesu'yla Yazı İşleri Müdürü Cihat İncesu, Kuzeydoğu Anadolu Kalkınma Ajansı'nda saldırıya uğradı. Kudaka hakkında Pusula gazetesinde yayınlanan bir köşe yazısı ile ilgili bilgilendirme yapılacağı gerekçesiyle kuruma çağrılan gazeteciler darp edildi.
Birisi genel sekreter yardımcısıymış, diğeri koordinatör. Orada bize durumu izah ettikten sonra bu kez nahoş kelimeler, yani önce sözlü taciz başladı. Daha sonra da işte hani defolun çıkın gibi elle üzerime yürüme oldu. Böyle olunca tabii yazı işleri müdürüm devreye girmek durumunda kaldı. Ve orada bildiğiniz ciddi bir arbede yaşandı. Karşılıklı vuruşma oldu. Bu benim için bir utanç kaynağı bir gazeteci olarak.
Sevda Güneş İncesu ve kendini savunmak durumunda kalan Cihat İncesu aldığı yumruk darbeleriyle başından yaralandı. Olayın ardından Gürcükapı Polis Merkezi'ne giden gazeteciler saldırgan kurum çalışanlarından şikayetçi oldu. Polis merkezinde verdikleri ifadenin ardından Bölge Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürülen gazeteci Cihat İncesu darp raporu aldı. Erzurum Valiliğinden olaya ilişkin açıklama geldi. Açıklamada iddia ile ilgili olarak ilgililer hakkında inceleme ve soruşturma başlatılmış olup konu valiliğimiz tarafından yakından takip edilmektedir denildi. Doğu Anadolu Gazeteciler Federasyonu da iki gazeteciye yapılan saldırıyı yayınladığı bildiriyle kınadı. Erzurum'daki basın mensupları olay karşısında büyük şaşkınlık yaşadı. Havuzbaşı Kent Meydanı'nda toplanan basın mensupları Kudaka binasına kadar yürüdü ve siyah çelenk bıraktı.
otuz beş yıllık gazeteciyiz. Hiçbir meslek hayatımda ben böyle bir muamele görmedim. Ümit ediyorum yetkililer bir an evvel bu yanlışa bir son verirler ve herkes hak ettiği cezayı alır. Talebimiz böyle. Yaşamasın. Bizim bugün burada oluyor, oluş sebebimiz bir daha bu tür olaylar yaşanmasın. Çünkü bu şehirde, bu şehrin amiral gemisinin noktasındaki bir gazetenin yöneticisine bu yapılıyorsa diğer arkadaşlarımıza demek ki nefes aldırmayacaklar bu kentte. Biz doğru bildiğimizden asla şaşmayacağız ve şunu söyleyebilirim. Demek ki bu kurumda bir sıkıntı var. Bir yazıdan bu kadar rahatsız olunuyorsa demek ki burada başka bir sorun var. Bizim işimiz yanlışa muhalefet. Gazetecilik budur.
Burada alkışlarla meslektaşlarına yapılan saldırıyı protesto eden gazeteciler daha sonra sessiz bir şekilde dağıldı.
İlgili hiçbir açıklama yapmıyoruz. Sadece sessizce alkışladık biz. Şöyle buyurun.